Deniz kabuğu çok tatlı değil mi? Diğerine geçelim mi? Hadi o zaman geçelim. Bu çok değişik bir deniz kabuğu. Herkes bulamaz. Ben bir yerde buldum. Bu da normal deniz kabuklarda, biliyor musunuz? Bunlar böyle birleşik deniz kabukları da var. Çok güzel. Sanki içinde incir var. Ama ben hiç görmedim. Böyle bir deniz kabuğu. Diğerine geçelim. Böyle bir deniz kabuğu. Diğerine geçelim. Böyle deniz kabuk ailesi. Küçük, çok böyle sivri uçlu kalem gibi bizim. Diğeri ise böyle bir şey. Diğeri ise böyle bir şey. Diğeri ise biraz değişik değil de böyle solungaçlı bir şey. Böyle değişik. Değişik. Bu da en büyüklerini çok güzel. Taş gibi. Diğerine geçelim. Oh, yoruldum. Kollarım ağrıdı. Şunlar da böyle bir şeyler. Devamları da var. Çok güzel değil mi deniz kabukları? Çok, ben biriktirmeyi çok seviyorum. Bir dahakine yaz denize gidersem daha da çok toplayacağım. En çok Şile'de var diye biliyorum. Çok güzel değiller mi? Bunları hepsi. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye bye.